Herkese selam arkadaşlar, ben Egecan. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de dünyanın en yüksek yerine çıkacağız. Evet, ben daha demin PUBG dedim zaten arkadaşlar. Oynuyordum işte PUBG falan. Arkadaşlar dünyanın en ama en yüksek yerine çıkmayı deneyeceğiz. Hatta çıkabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar 8x takalım hemen. Şuraya çıkmayı deneyeceğiz.
Enemies ahead.
Şuraya. Arkadaşlar. Oraya çıkmayı deneyeceğiz. Bakalım çıkabileceğiz mi? Arkadaşlar ben çıktım aslında oraya. Şimdi size gösteriyorum. İlk önce arkadaşlar eğlence parkında değil, şeyde işte eğitim yerinde. Bütün arabalar var burada arkadaşlar. Bunu alıyoruz.
Enemies ahead.
Şu kart şeyi olanı alıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle köprüye gidiyoruz. Şuradan hemen çıkalım köprüye hemen. Arkadaşlar sniper'ları aldım ki size gösterebileyim yüksekliği. Arkadaşlar biz hep böyle eğlence parkında bu köprüye geliriz zaten. Arkadaşlar bu köprüye gelince hep şuradan aşağı ineriz değil mi? Direkt böyle. Ama buradan inmiyoruz bu sefer. Geri geliyoruz. Hatta geri gelmemize gerek yok. Şu iki ağacın arasından girip Allah yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bu araç çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her yerden de çıkar yani bu araç. Böyle çıkıyoruz arkadaşlar en yukarı. Şöyle iyice yukarı çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar biraz daha ilerliyoruz. Dur lan. Patlamayalım da. Şuradan çıkıyoruz.
Yapıp hepsini aşağıya
Bu kim ya? Kim konuştu bana öyle? Lan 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 düşeceğim. Evet geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an en yüksek dağın tepesindeyiz. Şuraya da çıkacağım birazdan. Tabii çıkabilirsem. Orayı hiç denemedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en yüksek şeyindeyiz. Dağındayız. Dağındayız eğlence şeyinin. Eğitim şeyinin. Şöyle göstereyim ben de size. Arkadaşlar. Şimdi ise şu dağa çıkacağız. Ben bir dur. Şuraya. Hadi let's go, oraya da çıkalım direkt. Direkt şöyle atlasak olur ya. Uğraşmam bir daha inmeye. Hop hop. Hemen şöyle koş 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 koş. Ama şu an koşmuyorum, evet. Saçma oldu biraz. Koş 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 demem. Evet yaklaştık. Şöyle yapalım.
Buraya da şuradan gidiyoruz. Sanırım. Bilmiyorum tam. Ama buradan gidiyorlar herhalde. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar burada dağlarda işte ne yapacağız sorarsınız. İşte ne bileyim adamları izlersiniz belki. Arabaları <laughs> patlatabilirsiniz tam bir şerefsizlik yapıp. Evet, çıktık sanırım. Evet, buraya da çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya çıkmıştık. Ama şimdi de buradayız. Buradan da ne yapacaksınız arkadaşlar? İşte böyle arkadaşınız mesela eğlence parkında şuraya geçsin. Böyle sniper'cılık oynayın. Tak diye mesela kafasına bindirin. Yani böyle arkadaşlar. Buradan bir denize atlamam yok mu? Hadi atlayalım. Havada yatacağım böyle. Bir dakika deneyeceğim. Anana avradını atlayamadım. Öldüm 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 öldüm. Gitme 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 gitme. Nereye gittin? Evet. Evet. Çıktım. Arkadaşlar yani gösterdim zaten dağlara nasıl çıkacağınızı. Anlamadıysanız bir daha izleyebilirsiniz videoyu. Bu kadar da videomuz. Görüşmek üzere. Şöyle aşağı doğru da batalım. İyice. İyiceme dalalım. İyiceme. Tugay Gök'ün şeyini de çaldık. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Dağlara çıktık zaten. Dağlara bağlara çıktık. Dağlara çıktık arkadaşlar. Nasıl çıkacağınızı da gösterdim zaten ben. İşte o kar şeyine kar arabasını alıyorsunuz. Öyle çıkıyorsunuz gösterdiğim gibi ya da istediğiniz gibi çıkabilirsiniz, çıkmayabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. 30 like gelirse böyle PUBG'nin değişik böyle bir yerlere çıkma serisinden falan gelecek arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. 30 like gelsin. Başka işte bir yerlere çıkarız. Dağlara falan çıkarız. Bu sefer eğlence parkında yaparız ama. Görüşmek üzere. Bay bay. 6 dakika olsun lan bari. Kanalıma abone olun. 10 saniye kaldı. 5, 4, 3, 2, 1, 0 durdur.